Bir soru var. Mesela bireycilik ilkokuldan öğretilen bir öğreti olmalı mı sizce? Çocuk yaşta değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Şahsiyet sizin hep söylediğiniz şey.
Şahsiyet tabii ki. Yani okullarda hiç mesela ben yurt dışından biliyorum yaşamım sırasında daha ilkokulda çocuklara hiçbir soru aptalca soru değildir. Utanmadan sorun lütfen derler. Ne bileyim ben her zaman şunu vurgularım sevgili Aziz, eğer arkadaşlar izleyenler olur da Batı Avrupa'ya, hür dünya ülkelerine giderlerse, Kanada gibi, Avustralya falan gibi veya Almanya, Avrupa ülkelerine fırsat bulurlarsa şeye gitsinler, kreşlere ve ilkokullara, yani böyle 4-5 ile işte 10 yaş arası çocuklar. Orada o çocukların, belki internette de vardır bunlar, yaptıkları resim projelere bir baksınlar.
Hı hı.
Hayal gücünü orada görsünler. Hayal güçlerinin ne kadar zengin olduğunu, ama Orta Doğu toplumlarında hayal kurmanın bile ayıplanıp yasak olduğu, suç olduğu bir toplumda neden geri kaldığımızı o ilkokulların duvarlarındaki resimlere bakarak görürler.
Suç.
Onun içindir ki her şey hayal, hayalin arkasında yaratıcılık, ondan sonra rüyanın peşinde koşma inatla. Bunu böyle takip edersen yaşam boyunca Mars gezegeninde cipi gezdirebilirsin sevgili Aziz.